2016 141 009 Recep Kurt. Merhaba arkadaşlar. Bugün size DC motor hız ve yön kontrolünün nasıl olacağını bir Arduino setinde göstereceğim. İlk önce bileşen listemize bakalım. Bileşen listemizde bir tane Arduino'muz R3 diye geçiyor diğer adıyla. Bir tane yeşil led, bir tane kırmızı led, DC motorumuz bir tane. Bir tane 250 kW'lık potansiyometremiz, bir tane NPN transistörümüz, 5 tane 1 kW'lık rezistörümüz, bir tane diyotumuz, 2 tane de basma düğmemiz var. Arduino hız ve yön kontrolünü yapmak için böyle bir şema tasarladım. Tasarladığım şemada sol butona tıkladığım zaman yeşil led, sağ butona tıkladığım zaman kırmızı led yanacak ve aynı zamanda buradaki potansiyometrenin değeri 0, sol butona tıkladığımda 0, sağ butona tıkladığımda da tam tersi yönünde veya diğer şekilde olacak. Kodumuz burada. Arduino kodumuz. Çalıştıralım. Şimdi sol butona tıklıyorum. Yeşil led yanıyor. 848 yani sağ tarafı göstermiş. Sağa tıklıyorum. Yeşil led söndü. Yani aynı zamanda potansiyometreyle kendimiz de oynayabiliyoruz şöyle. Bu kadar. Simülasyonu durduralım.